Herkese merhaba dostlarım. Monte Kripto Kontu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün kripto paralara gelen yasaklarla ilgili konuşacağız. Evet, kripto paralara ilk yasak geldi ve beklediğimden daha ciddi bir yasak oldu. Bugün bunun detaylarını konuşacağız. Bize ne gibi etkileri oluşturacak? Resmi gazetede ne yazıyor? Ne anlamalıyız? Ve önümüzdeki süreç nasıl ilerliyor? Bunu konuşacağız. Dünyadan bazı tepkiler geldi. Hani bunlarla ilgili yorumları paylaşacağım size tarafsız bir şekilde. Ve Twitter'da sordum. Kripto bu yasakla ilgili sorularınız var mı diye onları cevaplayacağız. Şimdi öncelikle şu an bakın resmigazete.gov.tr'deyim. Resmi gazetenin bugünkü sayısı. Şimdi burada bu yönetmelikten bahsediyor. Bir yönetmelik geldi. Ödemelerde kripto para varlıklarına kullanılmamasına dair yönetmelik. Zaten başlıkta şey diyor, kullanılmamasına dair yönetmelik diyor. Bu yönetmeliğin amacı ödemelerde kripto varlıkların kullanılmamasını, ödeme hizmetlerinin sunulmasında ve elektronik para ihracında kripto varlıklarının doğrudan veya dolaylı olarak kullanılmamasına, ödeme ve elektronik para kuruluşlarına kripto varlıklarına ilişkin alım, satım, saklama, transfer veya ihraç hizmeti sunan platformlara veya bu platformlarda yapılacak fon aktarılmasına aracılık etmemesine ilişkin usul ve esasları belirtilmesidir diyor. Şimdi zaten bu yaklaşık 1,5-2 sayfa var burada. Bunun tamamını okumayacağım. Bunun mealini konuşacağız, açıklamasını konuşacağız. Ne anlama geliyor buna bakacağız. Şimdi burada iki şey hedef alınmış özünde. Bir, kripto para. İki, kripto, yani hedef almış derken hani buradaki kasıt iki şeye karşı. Bir kripto para, bir de kripto paraya aracılık hizmeti eden Papara gibi elektronik ödeme kuruluşları. Şimdi bunlara bakacağız dostlarım. Şimdi burada şunu diyor. Kripto paralar bu yönetmeliğe göre doğrudan veya dolaylı olarak ödeme aracı kullanılmayacak diyor. Bu en önemli, yani beni üzen kısım burası ilk olarak, onu söyleyeyim. Neden? Çünkü Bitcoin'in kuruluş amacı zaten peer to peer ödemedir. Yani kişiden kişiye ödeme, eşler arası ödeme. Yani ben herhangi bir kimseye arada bir aracı olmadan ödeme yapabilmem için kurulmuş bir sistemdir bu. Bu anlamda beni üzdü. İlk kısım bununla ilgili. Yani bu bizim hani hem bizim camiamız adına üzücü bir gelişme. Bir de blockchain adına düşünüyorum ben. Şimdi blockchain geleceğin bir teknolojisi gerçekten. Hani şu an Türkiye'de birçok insan kripto paraya girme sebebi blockchain değil ki ben de ilk girerken bunu açıkça söyleyebilirim. Biraz fütüristik bir inancım vardır. Yani geleceğe dair fütüristik bir düşünce yapım vardır. Ama hani birçoğumuz blockchain nedir bilmiyorlar bile. Benim size tavsiyem blockchain nedir araştırın. Dağınık defter yapısı nedir araştırın. Gerçekten muazzam bir şey. Gerçekten devrim niteliğinde bir gelişme. Bu gelişme ülkemizde hani şu an gelir adına da olsa bir ilgi duyuluyor. Ve birçok iş modeli geliştiriliyor bununla ilgili. Birçok yükü aslında geleceğe dair birçok yükü hafifletecek bir şey. Gerçekten de internetten sonraki belki de en büyük icattır bu.
Bunun anlamında ülkemizde hani kripto para proje, yani blockchain diyeyim daha doğrusu, blockchain projelerin gelişmesini isterim. Ama bu biraz sekteye uğratıyor. Blockchain, çünkü blockchain'in amiral gemisi zaten Bitcoin'dir. Şimdi ben bu yasağın açık söyleyeyim biraz geçici olduğunu düşünüyorum. Neden? Tamamen kişisel görüşüm. Hani şunu da söyleyeyim, bu videoda bahsettiğim şey yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar benim tamamen kişisel yorumlarım ve kişisel görüşlerim. Şimdi bu yasağın geçici olduğunu düşünüyorum. Neden? İki şeyden ötürü. Bir, çok fazla kripto para gündem olmaya başladı ki bu haber de gündemi yine popülerleştirdi. Yani şöyle girip bakıyorum etrafımdaki insanlardan kripto parayı bilmeyen yok. Ya geçen berbere girdim, adam diyor ki ben Win aldım abi diyor. Yani Win'i nereden duydun? Çünkü şey çok ucuz. Win'in adet sayısı çok fazla işte. O yüzden çok ucuz, değeri artacak. Ya onun adet sayısı aşırı fazla olduğu için çok ucuz. Yani bu değeri 100 dolarlara geleceği anlamına gelmiyor. 1 dolarlara bile geleceği anlamına gelmiyor. Neyse. Çok fazla şu an Türkiye'de kripto paralara bir ilgi var. A'dan Z'ye herkes işin içinde. Bu öyle olunca da devlet bununla ilgili bir regülasyon yapma ihtiyacı duyuyor. Ki mağduriyetler de yaşanıyor. Dolandırıcılar da var bu piyasada. Şimdi böyle bir durumda devlet bir regülasyon getirme ihtiyacı duydu ve hani bu kolay bir şey değil. Çok kapsamlı bir konu. Ve uzun sürede araştırma içerisinde aslında. Hani sadece bu yıl da başlamadı. Şimdi bu araştırma devam edene kadar getirilmiş bir önlem olarak düşünüyorum ben. Kripto paraların ödeme olarak kullanılmamasını. Bu benim kişisel görüşüm. Bu bir. Yani ben bu yasağın geçici bir şekilde ileride yani revizyona uğrayacaktır. Hani şu aşamalarda kullanılır, bu aşamalarda kullanılmaz gibi bir duruma gelebilir. Çünkü zaten kripto paranın amacı ödeme sistemi olması. Bu beni üzen şeylerden biri. İki, gelecekteki Türk bankalarının, yani diğer tüm dünya bankalarında olacağını düşündüğüm olay, Türk bankalarında da ödeme transferlerinde ben kripto para kullanacağını düşünüyorum. Bu hem yükü hafifletiyor, hem güvenilirliği artırıyor, hem de şeffaflaştırıyor. Aslında güvenlik adına kripto para daha kıymetli bir şey. Yani blockchain teknolojisi. Şimdi bu ilk kısım. Bu aslında bir de şu var mesela, bugün daha Twitter'da görmüştüm. İşte Türkiye'deki bütün oteller, otel zincirleriyle anlaşan bir tane iş modeli geliştirmiş kripto para üzerine. İşte sabit Türk lirasının stabil versiyonları var. Stabil coin versiyonları var. Bunlar hepsi şu an askıda kaldı. Yani bu anlamda çok güzel iş kolları geliştirilebilirdi. Şu an bunlar askıda bekleyecek. Bir sonraki revizyona kadar eğer gelirse. Bunlar adına üzüldüm. İkinci kısım, hani bu ilk kısım sizi belki çok etkilemeyecek. Yani kripto para almak satmak yasaklanmadı. Kripto para hala yerel borsalardan, global borsadan alıp satabiliyorsunuz. Onlarla ilgili bir yasak yok. Sadece ödeme aracı olarak kullanması engellendi. Nasıl? İşte mesela diyor ya, Tesla'yı diyor Bitcoin alabileceksin. Bu Türkiye'de yasaklanmış oldu şu an. Ve şu an hani dünyada kaç tane ülkede yasak bu şekilde bilmiyorum. O anlamda üzüldüğümü söylemem gerekiyor. İkincisi, Papara gibi elektronik ödeme sistemleri aradan çıkartıldı arkadaşlar. Yani az önce bahsettiğim elektronik para kuruluşları kripto varlıklara ilişkin alım, satım, saklama, transfer veya ihraç hizmeti sunamayacak diyor. Bakın burada elektronik para kuruluşları. Burada işte şu an en çok bilineni Papara. Bunlar adına da şu oldu. Hani en çok aslında herkesin sorduğu konu bu.
Artık Papara çalışmayacak arkadaşlar. Ne zamandan sonra çalışmayacak? Aşağı iniyoruz. Resmi gazetenin yönetmeliğine bakacağız. 30 Nisan'dan sonra yürürlüğe girecek bu yönetmelik. 30 Nisan'dan sonra yürürlüğe girecek, yani 30 Nisan'dan sonra Papara kullanılamayacak. Belki önlem amacıyla daha erkenden de kesilebilir Papara. Bu yönetmelik hükümleri Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı yürütür diyor. Şimdi sizin Papara üzerinden Binance'e yaptığınız transfer, şimdi bu niye getirildi bunu konuşalım. Ben bunu söylemek istiyorum öncelikle. Bu yine kişisel fikrim bu. Şimdi Papara gibi elektronik para kuruluşlarıyla yaptığınız transferler çok rahat izlenemez. Mesela blockchain çok rahat izlenebilir. Bankadaki yapılan işlemler çok rahat izlenebilir ama Papara gibi elektronik para kuruluşlarıyla yapılan işlemler rahat izlenemeyeceği için artık kullanamayacaksınız ve mecbur olarak ne yapacaksınız? Bankadan, yani bankanızdan yerel kripto para borsalarına transfer yapmak zorundasınız artık. Öyle ya da böyle artık yerel bankalar sizin için bir zorunluluk oldu. Bizim için, daha doğrusu hepimiz için. Bu durumda da paralar daha rahat izlenebiliyor. Ben bu ikinci kısmında şununla ilgili olduğunu düşünüyorum. Eninde sonunda vergi getirilecek. Bu da vergiyle ilgili bir önlem olduğunu düşünüyorum. Çünkü parayı vergi kesebilmen için o parayı izleyebilmen lazım. İzlemenin en kolay yolu direkt bankaları kullanmak zorunda kalmanız. Papara'nın CEO'su Ahmet Karslı bu konuyla ilgili de bu haberle ilgili hani bugün konuştu, şey dedi, endişeli olduğunu ve anlamlandıramadığını söyledi ve şey dedi, hani bence kripto para yeterince anlaşılmadı gibi açıklamalar oldu. Bakabilirsiniz onda. Bu ikisinin olayı bu şekilde. Şimdi dünyadan bir tane şey Documenting Bitcoin diye çok fazla takipçisinin olduğu bir Bitcoin sayfası. Türkiye Merkez Bankası'nın yasakladığını söylüyor. Kripto paralarının herhangi bir mal alımında veya servis hizmetinde kullanılmasını 30 Nisan'dan sonra yasaklanacağını gösteriyor ve resmi gazeteyi paylaşmış yabancı İngilizce versiyonuna. Bir tane şey görmüştüm. Mesela bu adam Türkiye bir bu da 100 trilyon dolar diye bir hesap. Yine hani kripto camiasınca önemli bir, yani çok takip edilen bir hesap. Türkiye seyahatimi iptal ettim diyor. Bence diyor beyin ve sermaye Türkiye'yi terk edebilir diyor bu o haberden ötürü gibi şeyler. Şimdi bakacağız arkadaşlar. Sorularınıza bakalım. Bununla ilgili, bu haberle ilgili genel şeyleri konuştuk. Şimdi 7 tane soru gelmiş. Gelecekte banka ve finans üzerine etkilerini konuşabiliriz diyor. Dediğim gibi hani mesela Akbank bir ara Ripple ile ilgili işlemler başlatmıştı. Duyduğumuz var, birçok banka fintech diyoruz artık bunlar, yani finansal teknolojiler geliştiriliyor ve bu blockchain teknolojisiyle olur. Blockchain şu an kripto para diye anılıyor. Aslında bir tık daha farklı ama bunu etkileyecek. Ne olacak halimiz demiş. Halimize bir şey olmayacak. Aynı şekilde devam edeceğiz fakat Papara'yı kullanamayacağız. Binance mobil uygulamasından Paribu'ya USDT veya herhangi bir kripto para transferinde bir sakınca var mıdır? Sakınca var mıdırdan kastının ne olduğunu anlamadım ama transfer yapabiliyorsunuz hala.
Binance mobil borsasına işlem yapılmasına sakınca var mıdır? Yine aynı soru. Papara olayı bitti mi? Papara olayı nasıl olacak? Şu ikisi sorusunun direkt cevabını veriyorum. Şu an arkadaşlar Papara olayı bitecek. Yani Binance'a Papara'yla para yükleyemeyeceksiniz. Nasıl para yükleyebileceksiniz diye soruluyor. Videonun açıklamasını da bırakacağım. Bakın şurada TL ile Türkiye'den kripto para almak diye video çektim. Bakın TL ile Türkiye'den kripto para almak. 100 TL'lik Bitcoin aldım dedim hatta. Bu videonun açıklamasına bırakacağım. Hani bununla ilgili birkaç video çekmiştim hatta, aşağılarda bakalım. Bunu açıklamaya bırakacağım dostlarım. Burada bankadan, yani şu an yerel para borsası, yerel bir tane kripto para borsası kullanmanız gerekiyor. Paribu olur, BTC Türk olur, TR Binance olur, ne bileyim Thodex olur. O bankadaki paranızı buraya aktaracaksınız. Oradan da Binance'a eğer transfer yapmak istiyorsanız transfer yapacaksınız. Bakın şurada da videom var. Bitcoin nasıl alınır demiştim. 193 bin izlenmiş. Aynen bu videodaki gibi arkadaşlar. Yani önce banka hesabınız, yani mesela paranızı bankaya yatıracaksınız. Bankadan yerel kripto para borsalarından birine göndereceksiniz. Oradan da USDT TRC20 ile direkt Binance'a gönderebilirsiniz. Herhangi bir komisyon ücreti ödemiyorsunuz. Herhangi bir fark ödemiyorsunuz. Aslında Paribu'da %1 transfer ödüyordunuz. Hani bu anlamda sizi çok etkilemez. Onu söyleyeyim. Hatta bununla ilgili de direkt bir tane video çekeceğim. Direkt bankadaki paranızı Binance'a ücretsiz bir şekilde nasıl transfer edebilirsiniz diye. Bunu da video açıklamasına bırakırım. Arkadaşlar umarım videom anlaşılır olmuştur. Sizin için güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Desteklerinizi bizden esirgemeyin. Kanala abone olarak desteklerinizi bizden esirgemeyin. Aynı zamanda bu videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanala abone olan bir kişi, kanala abone olan bir kişi Monte Kripto Kontu kapalı Telegram grubumuz var. Ona girmeye hak kazanacaktır. Video arkadaşlar bu şekilde vergiyle ilgili, yani yasakla ilgili detayları konuştuk, haberi konuştuk. Şimdi kısaca bir sosyal kanallarımızı tanıtalım. Sonra da bitireceğiz yayınımızı. Arkadaşlar Twitter hesabımı mutlaka burada takip edin. Çünkü mesela bu videoyu izliyorsunuz saat 9 veya 10 olmuştur ama haberi biz saatler öncesinden vermiştik. Anlık gelişmelerin hepsini burada paylaşıyoruz ve bol bol hediye dağıtıyoruz. Bu etkinliklerimize bakabilirsiniz. Bizim Telegram kanalımız var, grubumuz var arkadaşlar. Burada ne oluyor? İşte kripto parayla ilgili gelişmeleri konuşuyoruz, sohbet ediyoruz, kaliteli içerikler ve muhabbetler oluyor. Burayı takip edebilirsiniz. Ve benim Instagram sayfam var aynı zamanda. Burada da işte hem bilgi veriyoruz kimi zaman, kimi zaman da işte komik şeyler paylaşıyoruz. Bunlara bakabilirsiniz. Kanalıma abone olarak ve videomu beğenerek desteklerinizi esirgemeyin. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.